Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars'tayız şu anda ama arkadaşlar bugün kuzenim Burak Asım ile Brawl Stars serisini çekmeyeceğim. <clears throat> Yani hani öyle tahmin etmişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü genellikle Brawl Stars'ta kuzenim Burak Asım ile Brawl Stars serisini çekerdim ama arkadaşlar bugün Supercell herkese bedava bir mega kutu vermiş. O yüzden ben de onu 3 farklı hesapta açacağım arkadaşlar. Biraz kısa bir video olacak ama idare edin. Arkadaşlar bu arada bu yaz tatili çok çekemiyorum. Üzgünüm. Ama artık okul zamanı da video çekebileceğim. Ama çok değil yani. Çekebiliriz artık. Bu sene zaten çekemem de sonraki seneler falan büyük ihtimalle çekerim. Bu yaz tatili çünkü aşırı yoğundum. O yüzden az çekiyorum. Shortslarım da az, neyse. Hemen mega kutumuzu açalım hemen şöyle. Hadi bakalım. İnşallah şöyle güzel bir karakter çıkar da. Hadi açıyoruz o hadi. Hadi Supercell. Oğlum hadi hiçbir şey vermiyorsun be. Hadi be. Hadi bakalım. Hadi Supercell. Hadi. 5. Çıkar mı? Çıkmaz ya. Yok yok çıkmadı. Aha çıkıyor. Yanıyor. Yanıyor. Hadi. Hadi ne olur ne olur ne olur. Hadi bakalım. 3, 2, 1, 0. Allah ve diğer kostüm. Kostüm verdi. Ama arkadaşlar ben Hükümdar Rico'yu kullanıyorum ya. Of. Neyse. Abi bunu versen ne olacak? Hükümdar Rico kat kat daha iyi. Hükümdar Rico'nun daha iyi olduğunu düşünenler hemen aşağıya bir like bıraksın. Sayımızı görelim. Neyse. Şimdi diğer bir hesabımıza geçiyoruz. Aa. Arkadaşlar bir şey oldu.
Ne oluyor?
Çantan var mı? Al bunları koy, bunlar senin.
Arkadaşlar az önce bir sorun oluştu. Özür dilerim. <clears throat> Kayıt anında bir şey oldu. Hemen diğer hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda başka bir hesaptayız. Ama küflü Mike. Oo. Güzel bir teklif gelmiş. Neyse. Bizim işimiz mega kutu. Lütfen abi, öncekinden kostüm verdin. Bundan da bir karakter verirsin artık. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi Supercell. 7 yazdı. 7 yazdı. Kesin bir şey çıkacak kesin. Bakalım kaçta yanacak. Aha 4'te yanıyor. Hadi. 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 Oo, hadi bir totem yapalım. Oo. Hadi Supercell, en büyüksün. Kostüm verdi ya. Ya abi bana kostüm gerekmiyor. Supercell. Oğlum ya. Abi bunlar ne alaka? Ya Supercell. Benimle dalga geçme artık. Of Supercell. Of arkadaşlar. Şimdi başka bir hesaba gideceğiz arkadaşlar. O hesap 5000 kupa ve 30 karakteri var yaklaşık. Yani ondan bence karakter vermesi lazım. Değil mi yani? Evet, şimdi diğer hesabımıza geçiyoruz. İnşallah sorun oluşmaz. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir hesaptayız. Bu hesapta gördüğünüz gibi 5800 kupamız ve 35 karakterimiz var. Yani artık bu hesaptan da vermezse yani Supercell, yani artık yani bak yani bu oyunu bırak kardeşim. Şimdi hemen mega kutumuza tıklıyoruz. Mega kutuyu açıyoruz. Ve içinden de artık bir karakter bekliyoruz Supercell. Hadi bakalım. Bastım. Bastım. Ve 4. Abi en kötü hesaptan 4 verdi. Vay vay, şaka gibi. Hiçbir şey çıkmadı abi.
Evet arkadaşlar, en güvendiğimiz hesaptan hiçbir şey çıkmadı. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Yani iki tane kostüm verdi sadece, o kadar. Bu arkadaşlar o zaman hani şöyle bir <coughs> arkadaşlar gördüğünüz gibi mega kutuları açtık. İki tane kostüm verdi sadece. Daha güzel başka bir şey vermedi. En güvendiğimiz hesaptan bile çöp verdi. Arkadaşlar o zaman izninizle videoyu bitiriyorum. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Tatilin de son kaç günüydü ya? Arkadaşlar tatilin son 24 günü ya. Bugünü saymazsak sadece 24 gün kaldı. Yani maalesef daha dün karne almışız gibi geliyor. Neyse. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.